Sizlerle birlikte havaalanından satılan şöyle Haribo'ları. Şöyle bir değişik videoları satacağım. Ve ben çok severim arkadaşlar. 8. Şeftali sarılı olanlar, pembe, balonlu sakız, bir de şöyle sarılı olan muz, çilek, sonra tutti frutti, yaban mersini, portakal, limon. Şöyle değişik bir şeyler vermiş. Hadi biz de deneyelim. Açıyoruz. Şuradan açalım işte. Açalım şöyle. Bakalım tadım testini yapacağız. Hadi. Ah. Oh, çok güzel ya. Çok tatlı. Bir tanesini yiyemiyorum. Ay ay ay, dur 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 dur. Bunu yiyorum. Yaban mersini yiyorum. Ben çilek yiyorum. Bu neymiş? Balonlu sakız. Limon yiyoruz. Muz. Limon yeşil mi? Muz deneyelim. Limon. Anne! Gelir misin? Şunun tadına bak bir tane.
Tavukları doğruyorum. Sen bana getir bir tane ver.
Tamam. Bakın anne tepsini nasıl uzatmış. Şöyle değişik bir şeyler koyayım. Ne diyeceğim bu kanaldan beni. Biliyorum. Alır mısın tadı? Nedir? Ne tadı bu? Ne? Nasıl?
Elmalı mı?
Evet, bye bye. Öptüm, bye bye.